En iyisi polise gitmek, evet. Polisler yardımcı olur.
Beni dövdü. Bundan sonra kimseye güvenmeyeceğim. Beni dövdü. Güvenmiştim onlara. Beni dövdü. Anne dedim ona. Ama o bana hiç iyi davranmadı. Bir daha asla dönmem o eve, asla.
Oo Hasan Bey, nereye gidiyorsunuz? Hayırdır gecenin bu vakti? Yolculuk nereye?
Fakir Bey, Zeynep evden kaçmış.
Ne? Nasıl yani? Nerede şu anda?
Bilmiyorum Fakir Bey. Polise haber vermeye gidiyordum. Polislerle birlikte ararız artık.
Olamaz ya. Nereye kayboldu kim bilir? Neden kaçtı acaba evden? Oysa ki çok mutluydu buradan ayrılırken. Dur dur, ben de etrafta arayayım en iyisi. Zenginlere de haber vereyim. Tepegöz'e de hep beraber ararız şimdi.
He, Hades! Ne yaptın sen Hades? O küçücük çocuktu, neden ona kötülük yaptırttın Hades?
<laughs> Ben kötü biriyim Selena. Unutma.
Yeter artık Hades! Şimdi bedelini ödeyeceksin. Seni öldüreceğim Hades! Öldüreceğim!